Merhaba arkadaşlar. Demir bugün meyvelerini kesecek. Hadi gel bakalım Demir. Meyvelerini odana getir Demir. Hadi çıkar meyvelerinin hepsini.
Ana.
Evet, hadi bakalım domatesi kesiyoruz. Evet, tencereye at anneciğim domatesi. Aferin. Hadi şimdi kiviyi kes bakalım. Onun adı ne?
Gel.
Kivi. Tencereye at anneciğim kiviyi. Evet. Şimdi o ne?
Kabak.
Kabak. Evet, kes. Aferin tencereye. Şimdi o ne? Patlıcan. Evet. Tencereye attık patlıcanı da. Şimdi hepsini kesti Demir. Kapağını da mı kapatalım? Tamam, hadi kapatalım. Evet, yemeğimiz hazır. Demir bunların hepsini yiyecekmiş. Aç bakalım ağzını. Oo. Demir, bütün meyveleri yedin mi? Ayağa kalk bakayım. Demir bütün meyveleri yedi arkadaşlar. Oo.
Anne me me.
Meyvelerin hepsini yedi Demir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap.
Bye bye.